Evet, en basit şekilde üç yüz altmış derece dönen e, size asansör takımı göstereceğim. Şimdi buraya üç gram delikli kurşunu koyduk. Şurası sıfır yirmi mono misina. Buradan da ipimizi bağladık. Şurayı yüz yirmi santim olarak düşünün. Şimdi bunu yaparken şuraya bir stoper geçirdik. Bir tane boncuk geçirdik. Bir tane fır döndü geçirdik. Bir boncuk geçirdik. Bir stoper geçirdik. Şimdi şu mesafe seksen santim örnek veriyorum. Çünkü buradan yapacağımız köstek kırk santim. Yani uzun köstek kullandığımız zaman e, bu ipe karışmaması, bunun etrafında dönüp avcılığını kaybetmemesi için e, bu fır döndü. Fır döndü. Böyle üç yüz altmış derece bunun etrafında dönebildiği için e, bunun etrafında e, karışma olmuyor. Ve buraya da güzel bir kanca. Silikonumuzu da buraya tam boy taktığımız zaman e, burada e, inanılmaz bir avcılık oluyor. Yani bu üç gramı sıfır iki P ile çok uzaklara atabiliyoruz. Yani rüzgar da mesela arkamızdan eserse kırk, kırk metrelere kadar, otuz beş kırk metrelere rahat atabiliyoruz. E, bu, buradaki dikkat edilmesi gereken e, husus e, şu da sıfır on dörtlük bir florokarbon olduğunu düşünün. Şimdi şu stoper, boncuk, fır döndü. Bunun hazırı var arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Bunun hazırını aldığımız zaman isterseniz kendiniz de önceden bir şeye monte ederek bunu yapabilirsiniz. Bakın.
Burada stoperimiz var, boncuk var, fır döndüğümüz var, boncuk, stoper. Bunu direkt ne yapıyoruz? Bakın daha önce hazırlamış olduğum benim e, şeyler var böyle. Yani büyük rulolardan şeye aktarıyorum. Böyle küçüklere aktarıyorum. Şimdi böyle sıfır yirmilik bunu komple bakın. Komple çektiğimiz zaman hepsi buraya geçti. Misinamıza geçti. İşte buraya kırk santimlik hemen kösteğimizi bağlıyoruz. E, ve e, en alta da e, üç gramlık kurşunumuzu koyuyoruz. E, bunu yaklaşık e, elli liraya almıştım. dört tane falan var. Piyasada olduğunu düşünüyorum. Bunun medium'unu almışım. Medium'u sıfır yirmilik e, misinada gayet güzel sert bir şekilde oturuyor. Yani kayma yapmıyor. Şöyle e, bir iğnemiz var. Bunlar sekiz numara, altı numara gibi. Çapraz bir iğne bu. Delikli değil. Delikli olanlar bir tık daha pahalı olabiliyor. Normal. Bu, bu tarz iğneleri kullandığınız zaman silikon buradan e, geçirdiğimiz zaman e, bu silikonun kafa kısmını tutuyor arkadaşlar. Yani silikonun kafasını biraz geçirdiğimiz zaman yani bu yapı şeyi tutuyor ama diğer yuvarlaklar o kadar e, tutmuyor. Yani silikonun daha sağlam durmasını sağlıyor. Şimdi bunu kösteğe bağlayacağım. Sonra kösteğin bedene bağlanışını göstereceğim tekrar. Şimdi iğneyi bağlama işini zaten biliyorsunuzdur. Yani şu şekilde sekiz defa üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha sonra delikten geçiriyoruz. Şu bölümü çekiyoruz. Yani dedim ki e, illa şey kullanmanıza gerek yok. Delikli kullanmanıza gerek yok.
Ondan sonra bunu böyle bir elli santim ayarlıyoruz ki bağlarken ip payımız olsun. Ondan sonra da ne yapıyoruz? Yünü düğümüyle bağlayacağız. Biraz fazla mı ışık geldi? Evet. Şu halkadan bir, iki, üç. Bunu ben ağzımla çekerek yapıyorum normalde. Şimdi kamera karşısında görün diye yapmadım. En sonuncusunu çekiyorum. Burayı çektikten sonra arkadaşlar bunu böyle elimizle geri çekiyoruz ve sıkıyoruz. sıfır on dörtlük florokarbon kullandım bunda. Yani ee, biliyorsunuz yani gece çaparisiyle avlananlar var. Bunların hiçbirisinde şey yok. Ee, florokarbon yok. Yani bu bunların incelerini bulduğunuz zaman florokarbon da kullanmanıza gerek yok. İşte gördüğünüz gibi bu kösteğimizi de yapmış olduk. Ne yapıyoruz şimdi? Kurşunumuzu şuraya üç gram kurşunumuzu koyuyoruz. Şunu da seksen santim yukarıya mesela, yani otların durumuna göre seksen santim yukarıya koyuyoruz.